Evet.
El sallayın bakalım arkadaşlar.
Pırıl pırıllar.
Hoş geldiniz konuklarımız. Çalıştık, çabaladık, ter döküp hazırlandık. İstedik ki sizlerle güzel bir gün yaşayalım. Yıl sonu mezuniyet törenimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak.
Çok teşekkür ederiz. Bir selam vermeyi hak etti bence, değil mi?
Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Evet efendim.
Türk bayrağını sana gururla teslim ediyorum.
Gerçekleştirdik kocaman alkışlarınızla. Buraya davet etmek istiyorum. Müsaadelerinizle çocuklarımızın kendisine de bir teslimi olacak. Bornova Kreş ve Anaokulu Eğitim Merkezimiz, Buca Fevziye İsmail Topcan ve son olarak Torbalı Üstün Kreş ve Anaokulu Eğitim Merkezimizde bu sene mezun Ali Anaokulumuz Akif Cesur, Nisa Korkut ve efendim evet.
İçimde bir telaş.
'Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart.
If I was a rich girl, na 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 na. Really want, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really.
Buyurun efendim, buyurun efendim. Merhabalar. Seni doğuran ana, balından mı yoğurdum? Beşiği çamdan, ah yuvarlandın am.
Taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi lay la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay.
Lila Çeviel. Mavi Ela Gözen.
Hepimiz çok heyecanlıydık ve çok uzun süre çalıştık biz bu gösteriye. Onlar da ailelerine çalıştıklarını göstermek için uğraştılar. Provalarda çok heyecanlılardı, gerginlerdi. Bugün o kadar güzel bir performans sergilediler ki hepimiz çok duygulandık. Ben onlarla gurur duyuyorum.
Çok yoğun duygular içerisindeyiz. Çünkü onlar bizim çocuklarımız gibi oluyor artık. Her anlarını görüyoruz, biliyoruz. Akademik beceriden ziyade duygusal olarak bir bağ kuruyoruz onlarla.
O yüzden çok duyguluyuz yani bütün arkadaşlarımızla, şefimiz, çalışma arkadaşlarımız, ben aynı şekilde. Küçük Prens'in kitabında Tilki'nin söylediği gibi gönül bağı olarak bağlıyız onlara.
4 yıl çok uzun bir süre. Çok güzel bir bağ kurduk. Bizim için de çok duygusal ama aynı zamanda gurur verici bir durum bu. O yüzden çok mutluyuz. İleride umarım bu ektiğimiz tohumlar yeşerecek, çok güzel yerlere gelecek ve yeni tohumlarla biz yolumuza devam edeceğiz.